Sevgili dostlar, şimdi plan 2. Şimdi bu yaptığım işlerin hepsini unutun. Hatta böyle de kullanabilirsiniz. Çok da güzel oldu. Şimdi 3 tane ayağımız vardı. Bunları çıkarıyoruz. Şöyle bir demir sevgili dostlar, işimizi görecek. Şurasını yere çakacağım. Şu bölgesini de doğal olarak zaten bu tamburun çıkardığımızda burada böyle bir malzemesi var. Bunu hiç kesmiyoruz. Bu çok önemli. Bunu çaktıktan sonra bunu buraya geçireceğiz. Bitti. Çok daha şık olacak. Deniyoruz. Nerede olsun? Şurada olsun. Ateş çukurumuz. Gerekli şeye gelene kadar sevgili dostlar, sertliğe, sağlamlığa bunu toprağa çakalım. Evet. Yavaş yavaş çakıyoruz. Sevgili dostlar, gayet sağlam oluyor. Boyu da bu kadar zaten yeterli. İstediğimiz zaman bunu buradan söküp taşıyabiliriz. Çok güzel. Evet. Gayet güzel. Bu kadar. Gördünüz mü sevgili dostlar? Bir tane boruyla ateş çukurumuzu sadece tamburu söküp orta demirini taktığımızda ateş çukurumuz hazır. Siz de yapın. Hayırlı olsun.